Elif Sinem'e harika bir sürprizim var. Şimdi kardeş payı oynayacağız. İşte bu tatlı şekerlerle kardeş payı yapacağız. Elif Sinem. Aa, ne yapıyorsun? Ay, maymun mu aldın kendine? Sarılan maymun çok güzelmiş anneciğim.
Ben onu...
Çok yakışmış. Elifciğim bak ne getirdim. Renkli renkli jelibonlar. Bak ne yapacağız biliyor musun? Aa, tabak getirmeyi unuttum anneciğim. Koş tabak getir. Kardeş payı oynayacağız seninle birlikte şimdi. Bakayım neler var. Karpuzlu varmış. <gasps> Solucan var. Burada ne varmış? Kirazlı varmış. Elif Sinemciğim bir tabak senin, bir tabak benim.
Ben fark
Şimdi bir tane o çubuk jelibondan al. Bir tane de bana koy. Tamam mı? Bir tane de bana koy. Bir tane kiraz kendine al. Bir tane de kiraz bana koy.
Sen de solucan.
Tamamdır. Solucan al. Solucan çok tuhaf değil mi Elif Sinem? Solucandan da aldık. Şimdi çubuk jelibon bir tane daha istiyorum.
Adılıktan koyayım.
Çubuk jelibon istiyorum bir tane daha.
Dur adılıktan.
Aha dududan da koyalım. Elif Sinem elinle koy. Aa, o bitişikmiş Elif. Neyse şimdi sıra geldi.
Yine uzun şey.
Tamam, uzun jelibonlardan alalım. Kaç tane koydun Elif? 2 tane bana, 2 tane sana.
Balıklardan alalım.
Balıkta mı varmış? Aa, balıklara bak, çok güzel görünüyor.
Karpuz alalım.
Başka bunun içinde neler var Elif? Sürpriz. Elif, birini mi bekliyorduk anneciğim?
Biraz. Hayır.
Elif Sinem emin misin? Birini çağırmadın değil mi?
Hayır çağırmadım.
Senin işin belli olmaz. Yine sen mesaj falan atmadın kimseye galiba.
Hayır.
Hadi bakalım. Aç bakalım ev kim gelmiş? Ben geldim, ben geldim. Bakın tabak getirdim. Komşu tabağı boş çevrilmez. Ay Elif Sinem, bak görüyor musun canım çok tatlı şeyler çekti. Gel bakayım kız. Ay şu kafandaki güzelmiş, getir de ben takayım onu. Benim saçım daha çok. Tak bakayım. O güzel oldu mu? Yakıştı mı bana da? Hadi neyse boş ver. Elif Sinemciğim bak ne getirdim. Azıcık varsa. Dur kız şaşkın. Dur dur dur. Elif ne? Dur kız. Şey varsa birazcık jelibon alabilir miyim? Aa, komşu dediğin şeker ister, tuz ister, ne jelibonu? Dur Elif bekle bir tane anneciğim ya. Hayır ben jelibon falan vermek istemiyorum. Ya ben sizi marketten çıkarken gördüm de. Hadi birazcık da bana verin hadi. Elif Sinem aynı tabaktan getirmiş, bakar mısın? Gel bakalım gel, birkaç tane verelim sana da, hadi gözün düşmesin gel. Elif Sinem koy anneciğim, 2 tane ondan koy. Birer tane de şunlardan koy gitsin. Dur Elif, senin tabağındakileri de bana dök kız. Dur şunları da bana dök. Ya ne yapıyorsun bonus, gene başladı Elif Sinem ya. Dur ya, bir tane neyime yetecek benim, doldurun işte. Ya Elif hepsini alayım ben en iyisi, hepsini alayım. Aa, eyvah kaçıyor. Ya verir misin bonus şunu? Elif Sinem dur anneciğim dur, çekiştirme. Şekerleri düşürecek, hepsi mahvolacak. Ver bakayım sen şunları. Bonus verir misin? Bize kalmadı. Kızım kaçıyor, yakala. Elif. Aa, yukarı kaçıyor Elif Sinem. Bunların hepsi benim oldu Elif Sinem. Sen bir tane daha alırsın hadi. Gel kız buraya. Ay Elif dur, bunların hepsi dur, tamam paylaşalım hadi. Oturup <gasps> bunlar ne? Bunlar da benim olsun. Elif verme onları sakın. Anneciğim o kocaman jelibonlar, onları da gördü ya. Ver kız onu da ver. Elif onları koş sakla anneciğim. Ay onlar daha güzelmiş, ben onları yakalayacağım. Ay bonus dur bonus. Eyvah yine başladı.
Elif Sinem verme sakın anneciğim ya. Kızımı düşüreceksin bonus. Elif bana ver anneciğim, bana ver, bana ver.
Dur dur benim.
Bana ver. Elif anneciğim koş. Asansörden kaç.
İçeri git hadi.
Elif asansöre bin anneciğim, asansöre bin.
İçeri atsın. Hadi içeri git.
Tamam gönder onu asansöre. Ver jelibonu da ver.
Atıyorum atıyorum.
Atıyormuş gibi yap Elif. Hoppa. Asansörün kapısı kapandı. Elif onları saklamamız lazım. Koş. Asansörün kapısına vuruyor. Koş koş saklayacağız. Nereye saklayalım? Nereye saklayalım Elif? Olmaz orası olmaz. Gel gel gel. Elif Sinem gel anneciğim. Birini şu yastığın arkasına saklayalım. Koy bakayım. Ha, birini de farklı bir yere saklayalım. Onu da şuraya sakla, şu köşeye. Şu köşeye sakla ha. Kanepenin altına. Ha, ama görünüyor oradan, görünüyor. Altına koy, altına koy, tamam mı? Aferin kızıma. Elif geliyor galiba. Elif asansörün kapısına vuruyor. Elif dikkat et anneciğim. Sen mi açacaksın Elif ya? Sinem aç asansörü. Hii, bonus bayılmış Elif. Al anneciğim kaldır şunu, bir şey olacak. Elif Sinem anneciğim ailesi sonra bize hesap soracak ya. Gel bakalım bonus gel. Dur bakayım, ben kendimi iyi hissetmiyorum. Kapalı yerde duramıyorum. Bana bir su getirin bakayım. Elif su mu verelim? Su istiyormuş galiba. Elif su isteyip bizi kandırıyor. Bu jelibonları arıyor. Onları götürüyor. Büyük paketleri sakladık bulamadı. Elif sen oradan geldin, oradan kaçtı gitti anneciğim. Bonus. Bonus neredesin? Bonus. Aa, bonus kaçıyor. Elif bonus kaçıyor. Koş koş peşinden koş. Ver anneciğim, o su falan istemiyor. Yalan söylüyor. Koş. Yukarı kata çıktı. Hemen gidelim arkasından. Yoruldun mu annem ya? Ben yakalayacağım onu. Eyvah Elif senin odana kilitledi kendini. Koş koş koş, odana kilitledi. Anneciğim odana girdi, odanı karıştıracak. Orada şekerlemeler yok değil mi? Jelibon falan Zula'da. Bonus açar mısın? Büyük paketleri vereceğiz sana, aç hadi. Nerede bu? Ne oldu Elif? Niye bağırıyorsun anneciğim? Ay! Ne yaptın Bonus, oraya saklandın, bizi korkuttun ya. Elif bunları verelim mi? Biz gitsin lütfen ya. Tamam şu üstteki bizim olsun. Tamam mı? Hadi çık dışarı sen. Elif al şunları, bunlar daha renkli ve çeşitli. Çubuk jelibonlar da onun olsun, tamam mı? Getir bakayım. Bir sürü çubuk jelibon. Birkaç tane alalım mı Elif? Yok vermeyeceğim. Aa, kimin şekerini kime vermiyorsun sen ya? Ver. Elif onu niye verdin? Hepsini mi alacaksın? Hah balık düştü, o senin olsun, o bir tane sana yeter. Bu benim neyime yeter, küçücük bir şey ya. Al bir tane de çubuk jelibonu al. Tamam. Yok bunlar yetmez. Yetmez Elif.
Yeter yeter.
Elif yetmez, ver Elif. Elif ver dedim Elif. Elif ver dedim sana ya, versene. Kızım ver de gitsin lütfen, gitsin. Aa Elif kendini odaya kilitledi bonus. Hadi sen de git o zaman. Ben de büyük paketleri bulurum. <gasps> Eyvah büyük paketleri arıyor, koş. Elif Sinem dikkat et, düşeceksin anneciğim. Bonus dur, tamam vereceğiz. Benim başka bir fikrim var. Elif dur anneciğim, benim başka bir fikrim var. Nereye gitti bu bonus ya? Nereye gitti? Bak bak Elif arıyor, görüyor musun? <gasps> Gördü galiba Elif. Eyvah bir tanesini buldu. Eyvah buldu. Elif tamam o onun olsun da gitsin ya. Çok yoruldu yazık.
Ne oluyor bu evde böyle ya? Ay bir oraya koşuyorlar.
Bir buraya koşuyorlar. Ne yapıyor bunlar böyle ya? Şunlara bak. Ay koskocaman olmuşsun, derdine bakar mısın? Şekerin peşinde koşuyor. Ben bile kedi halimle mamik peşinde koşmuyorum. Ay olsun, yine de hareketlilik oldu evde. Çok eğleniyorum. Bir o tarafa bir bu tarafa.
Eyvah, şeker yere düştü. Ver kız şunu, ver dedim, ver dedim. Bak ellerine vurmak istemiyorum ama ver dedim. Elif Sinem vuramıyorum, kıyamıyorum sana. Elif hadi ver anneciğim, ver de gitsin ya. Bu benim oldu, hadi Bücür görüşürüz, hadi gidiyorum. Elif bırak gitsin anneciğim, gitsin. Bu ne?
Oh.
Yorulduk ya. Ay Bücür bile bize şaşırıyor.
Hayır, telefon.
Telefonunu mu aldı Elif? Eyvah, telefonu da aldı gitti ya. Bu nasıl bonus böyle?
Anne şifreliyorum.
Bücür bile bize gülüyor, bakar mısın? Elif gel anneciğim gel.
Aldım.
Aldın mı geri? Geri verdi demek ki.
Şifreyi
Şifreyi bulamayınca geri mi verdi şaşkın? Neyse hadi gel anneciğim. Diğer jelibonları yiyelim. Sakladığımızı açıp yiyelim hadi.